Bak şuna. Bu ne cüret böyle? Buraya benim iznim olmadan gelmişsin.
İznim var. Yasalar böyle emrediyor. Mir Hadi için tutuklama emri var.
<laughs> Tutuklama emri. Benim Mirhadim için mi bu? Onu tutuklamaya geldin öyle mi? Hı? Tamam. Hemen tutukla o zaman. Ama o burada değil.
Ne demek bu?
Mir Hadi yurt dışında. Takdir edersin ki o tutuklama emri Pakistan sınırları içinde geçerli. Bu ne demek biliyorsundur.
Hmm. Biliyorum. Ama gitmeden önce siz de şunu bilin isterim. Mir Hadi yurt dışında olabilir. Ama ben onu bu ülkeye getirecek bir yasa bulacağım.
Hmm. Devam et. Ne istersen onu yap. Avukatım da gereken neyse yapar.
Elbette. Siz de bildiğinizi yapın. Ama bu defa biz de gerekli her hazırlığı yapacağız.
Hı. <laughs> Bizimle böyle uğraşman için sana kim rüşvet verdi?
Aklınızın çalıştığı tek şey bu. Size göre herkesin bir fiyatı var. Ama size şunu söyleyeyim Mirşah. Rüşvet alan çok memur olabilir. Ama bazıları var ki ettikleri yemine ve ülkelerine sadıktır. Ben de o satın alınamayanlardan biriyim. Siz de çok iyi biliyorsunuz ki geçmişte beni defalarca satın almaya çalıştınız.
Saçmalamayı bırak artık. Çek git buradan. Senin hiçbir yasan Hadi'yi bu ülkeye geri getiremez o kadar.
Mirşah, sıradan bir insan sesini yükselttiği zaman kanunların bu sese duyarsız kalması çok zordur. Gidiyorum ama geri döneceğim. Bu işi çözecek uluslararası bir yasayla. İyi günler.
Boş ver onu. Hadi'yi düşün Mişa. Hadi yurt dışında değil çünkü. Pakistan emniyet bunu öğrenebilir.
Bu olmadan Hadi buradan gitmiş olacak. Git valizini topla. Çabuk.
Hep aynısı olmuyor mu? Ülkeden çık, bütün suçların unutulsun. Kim yakalayacak ki? Bundan bir şey çıkmaz. Hiçbir şey. Yine her zamanki gibi olacak.
Ama Rana Bey, kanunda onu geri getirmenin bir yolu olmalı değil mi?
Her ülkenin kendine göre kanunları vardır. Önce onun hangi ülkeye gittiğini öğrenmek gerekiyor. İkincisi, artık günlük yolcu listelerini görmek mümkün. Hangi uçuşla nereye gittiğini kolayca buluruz. Ancak o zaman bir eylem planı hazırlayabiliriz. Bir diğer şey de ülke dışına çıktığı doğrulanmadı. Belki de hala buradadır. Öyle değil mi? Bunu bilmiyoruz.
Alo. Tamam. Teşekkür ederim. Yurt dışına çıkmamış. Hala ülkede.
Hadi, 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 Hadi oğlum, canım. Hadi kalk gidelim buradan.
Nereye? Ben bir yere gitmem anne. Siz neden sürekli buraya geliyorsunuz?
Aptallık etme Hadi. Polisin seni almaya geldiğini biliyor musun? Bir an önce ülke dışına çıkmamız gerekiyor. Lütfen Hadi.
Yurt dışına mı? Ben buradan gitmem anne. Burada yaşayıp burada öleceğim ben.
Lütfen dediklerimi anlamaya çalış oğlum. Davan yeniden mahkemede görülecek. Polis buraya geliyor. Seni hapse atacaklar. Lütfen inat etme.
Hadi.
Orada! Teslim ol Mir Hadi. Kaçmaya kalkışma. Polis etrafını sardı. Buradan çıkamazsın. Tutuklayın onu.
Hiçbir yere kaçmıyorum komiser. Beni tutuklayabilirsiniz. Eğer hükmü buysa boynum kıldan incedir.
Şimdilik tutuklayıp götürebilirsiniz. Ama ona asla hiçbir şey yapamazsınız.
Bu defa niyetimiz ona bir şey yapmak. Ne yaparsın? Beni sürdürür müsün? Ama ben susmayacağım. Çünkü şunu biliyorum. Ben sesimi yükseltirsem bütün insanlar arkamda durur. Halk arkanda durduğu zaman kanun da mutlaka senin yanındadır. Bu defa dava dosyası çok güçlü. Ben aslında oğlunla ilgili eski birkaç davayı da açtırmayı düşünüyorum.
Kapa çeneni!
Sakin olun. Mirşah, gördüğün gibi bütün basın burada. Yanlış bir şey söylersen elin zayıflayabilir. Götürün onu. Sizinle mahkemede görüşürüz.
Hadi. Mirşah.
Efendim, bir yorumda bulunacak mısınız?
Efendim açıklama yapar mısınız? Bir yorumunuz olacak mı efendim?
Sizden açıklama bekliyoruz.
जग है निशाना इश्क दा, कर कर फसाना इश्क दा। मंजिल है गहरी इश्क दी, बखरी कचहरी इश्क दी। जंगल च डेरे इश्क दे, अरशां ते फेरे इश्क दे। मंदा रजा मतलूब दी, सुनदा ऐ गल महबूब दी। जग है निशाना इश्क दा, कर कर फसाना इश्क दा। इश्क दे रोग दा किते ना दारू, अते इश्क दे रोग रवल्ले। अकलां शक्लां वाले कीते इस इश्क ने कमले झल्ले। रुसवाइयां ते खारियां बाजों कुछ नहीं इश्क दे पल्ले। ओ बर्बाद होए कर सारे Daha
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.